Gamze Koçak yirmi yedi yaşında bir sağlık çalışanı. O da sahte estetikçi kurbanı oldu. Daha güzel olmak için yaptırdığı operasyon büyük bir hüsranla sonuçlandı.
Sadece badem göz şu şekilde şuradan şöyle çekilip şu şekilde şöyle bir ifadeye sahip olmuş olacaktım. Neden daha güzel olmayayım diyorsunuz?
Daha güzel olayım derken hem sağlığını hem de parasını kaybetti.
Gözlerim zaten çok güzeldi ama çok daha görsel olarak güzel bir görüntüye kavuşmak istedim. üç lirasına beş lirasına bakmadan bin üç yüz elli euro bir para verdim ben. Yüzümde direkt bir ödem oluşmaya başladı, hasar oluşmaya başladı. Bu tarafım geçti, yalnız bu tarafımda bu hasar kaldı.
Gamze Nur Koçak yirmi yedi yaşında, hani derler ya kaşı da gözünde yerinde, ama ona bu güzellik yetmedi. Badem gözlü olmak istedi. Küçük bir operasyon geçirdi. İşlem on dakika sürdü ama bu işlemi uygulayan doktor bile değildi.
İple sadece lokal anestezi altında bir işlem olduğu için, daha kısa bir işlem olduğu için tercih etmek istedim. Zaten doktor olmadığını bilseydim asla böyle bir işe kalkışmazdım.
Operasyonun bir kısmı estetik merkezinde, bir kısmı da otel odasında gerçekleşti.
Otel tarzı, otel konseptli bir residence'tı. Doktor Toma adlı şahıs işte iki Aralık'ta merkezimize geliyor diye bir storiesiyle karşılaştım. Doktor mu diye sordum ve karşılığında evet dünyaca ünlü tanınan bir doktor denildi.
Gamze Nur Koçak'ı heveslendiren aslında sosyal medyada gördüğü paylaşımlardı. Ünlüler de sık sık böyle operasyonlar yaptırıyor. Öncesi ve sonrası fotoğraflarıyla pek çok reklam veriliyor ve bu durum dikkat çekiyordu.
Bu ip askı konusunu ben de ünlülerin yaptırmasından zaten görerek şu şekilde kalkık bir operasyon olacaktı.
Uygulamadan sonra şikayetleri arttı.
Şu kısmım zaten ödem dolu ve burnumun üstünde de gördüğünüz gibi yüzeysel bir şekilde damar şeklinde bu ip burada belirgin. Sağ tarafımda kesinlikle yatamıyorum.
Sözde doktora ise istediğinde ulaşamadı.
Siz kendiniz yapmışsınızdır diyerek WhatsApp'tan engellendim.
Genç kadın sözde doktordan şikayetçi oldu. Bir an önce eski görüntüsüne kavuşmak istiyor.
Zaten sadece bu kadın seminerde bir eğitim alıp.